Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. New York Times'tan dikkat çekici Biden Erdoğan yorumu. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelik süreci devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nin prestijli gazetelerinden New York Times dikkat çekici bir analiz kaleme aldı. Macaristan ile birlikte Türkiye'nin henüz onay vermediği NATO üyelik süreci ile ilgili olarak A B D'nin önde gelen gazetelerinden New York Times dikkat çekici bir analiz yayınladı. Gazetede, Biden'ın İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girme hayalleri Erdoğan'ın taleplerine takıldı başlığı kullanılırken, Türkiye'nin lideri NATO ve A B'den taleplerde bulunarak Rusya ile mücadelede büyük bir adım atılmasını karmaşıklaştırıyor ifadesine yer verildi. Makalede, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, İsveç ve Finlandiya liderlerini Beyaz Saray'da apırladığında iki ülkenin yıllarca tarafsızlığını koruduktan sonra NATO'ya girme kararını övmüştü. Biden o dönemde bugün tarihi bir gün demişti denildi. Fakat Biden'ın bu açıklamalarının altı ay önce olduğunu ve iki ülkenin de henüz NATO'ya giremediğini aktaran New York Times muhabiri, Macaristan gelecek yıl oylanacağını açıkladı fakat tek bir engel kaldı. Plana itiraz eden Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan. Batılı yetkililer bu sürecin birkaç ay daha ertelenmesinden korkuyor. Kabus senaryosunda ise Erdoğan'ın NATO'nun büyümesini tamamen engelleyebileceği var. NATO'ya yeni ülkelerin girmesi için bütün üye ülkelerin onay vermesi gerekiyor yorumunu yaptı. Erdoğan'ın gelecek yıl yapılacak seçimlerden önce de bu süreci devam ettirebileceğine dair ifadeler makalede yer aldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.